Merhaba arkadaşlar. Bugün fındık ve yavrusunu videosunu çekeceğiz. Gelin bakalım. Bakalım. Burada fındık. Bakın. Aa, zorlu yerlerden geçtik. Bakın. Buddy. Buddy. Bu annesi. Bu kız, bu kız arkadaşlar. <coughs> Bir tane var. Bakın içeride. İçeride de bir tane yavrusu var böyle. Ee, bak fındık bu. Bu, bu anne, bu oğul. Anne oğul yatıyorlar. Şimdi gelin başka bir şey yapacağız. Böyle. Böyle. Burası, ben hiç buraya bakmadım arkadaşlar. Bir yıl. Bir yıldır bakmıyoruz buraya. En son burası böyleymiş. Kapatalım. Gelin hadi. Burası arabam. Burası bahçe işte arkadaşlar. Kroki yapıyoruz. Gösterin bakıyoruz. Burası böyle. Sonra böyle. Böyle bir yer var. Arka öyle. Şey, araba var burada. Araba böyle. Markası neymiş? Ee, yazmıyor. Opel. Hani şey var burada, burada. Böyle şey. He. Tavuklar. Tavuklar, tavuklar. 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 Tavuklar, tavuklar. Burada da arkadaşlar tavuklar var. Bakın. Ay. Toprak kaçtı arkadaşlar. Sorry man. Ve burada da şey tavuklar var bakın. Burada da tavuklar var. Sonra geçelim. Sonra tavuklar. Tavuk. Ne? Bak. Bakın. Bak. Bak. Tavuk. Bakalım. Arkadaşlar. Bakın tavuk. Bakın. Burada şey. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ya bakalım. Sen gelin hop. Hoppala. Tavuklar yine böyle. Buranın da krokisi olsun. Öyle.
Gelin hadi. Boru işte o boru. He. Burası şey. Şimdi terk edilmiş bir yer daha var bizde. Göstermeyeyim mi? Böyle. Niye bakıyorsunuz? Bilmiyorum. Örümcek galiba. Sonra burada şey var. Hala bahçemizi krokisini yapıyoruz. Arkadaşlar sizin için yukarı çıktım. Burası kroki. Böyle uzaktan bakın. Böyle. Böyle. Burası böyle. Böyle geçelim. Göstereyim size. Son böyle. Son burası da böyle. Hadi bakalım böyle. Hadi görüşürüz.